Didim Akbük'te Kumkent sitesinde çok güzel bir ev tanıtımına geldik arkadaşlar. Evimiz ikiz villa, bitişik nizam arkadaşlar. Denize, kurumsal marketlere, halk pazarına yaklaşık 400 metre 500 metre bir mesafe içerisindeyiz. Yani 500 metrelik bir çap çizdiğiniz takdirde araca ihtiyaç duymadan toplu ulaşıma, marketlere, halk plajına, halk pazarına, buraya her yere yürüme mesafesindesiniz. Herhangi bir araç ihtiyacınız olmadan arkadaşlar bilginiz olsun. Kumkent'teyiz. Burası büyük bir site. Sırtlarda kalan değil. Gayet yürüyüş yolu hafif olan arkadaşlar, hafif bir rampayla ulaşabileceğiniz, yürüyerek rahat gidip gelebileceğiniz bir konumda. Evimizin dış cephe masrafları komple yapılmış. İçerisinde yapılması gerekenler var. Onlar da tamamıyla sizin zevkinize ve keyfinize uygun şekilde yenileyebilirsiniz. Gerçekten güzel bir ev tanıtacağız arkadaşlar. Cephemiz komple sidinglerle kaplanmış. Ön balkonumuz, arka giriş kısmımızın olduğu yerlerde cam balkon yapılmış. Dediğim gibi evimizin öyle elzem bir masrafı yok. İçeride yapılacak şeyler var sadece. Onlar da siz kendi zevkinize, kendi isteğinize göre komple yenileyebilirsiniz. Orası tamamıyla sizin inisiyatifinize kalmış bir vaziyette. Burası bir otopark alanımız. Kapıyı açtığımız zaman arkadaşlar aracınızı buraya park edebilirsiniz. Buradan bahçe alanına çıkışımız mevcut. Dışarıyla alakalı, evin dışıyla alakalı bence yapılması gereken tek şey bir peyzaj düzenlemesinin yapılması harici herhangi bir masrafı yok zaten. Peyzaj düzenlemesini yaptıktan sonra içerideki ufak tefek şeyleri de siz kendi zevkinize göre yapabilirsiniz. Evimizin bir avantajı daha var arkadaşlar, bilginiz olsun, onu da belirteyim size. Ön tarafından ve arka taraftan, yani evimizin iki cephesinde sokak, bilginiz olsun. Yani ön tarafta bahçenizin dayandığı bir komşunuz yok burada. Gerçekten güzel bir konumdayız. Zeminden de denizi görüyoruz. Her kattan da denize komple hakimiz. Burası peyzaj alanımızın olduğu kısım. Gerçekten güzel kullanışlı bir de bahçe alanı var. Ama tabii ki buranın bakımının yapılması lazım. Ev sahipleri uzun süre kullanmadıkları için evi bahçe biraz karışık duruyor. Burada güzel bir palmiye ağacımız, zeytin ağacımız var arkadaşlar. Burada da kendi diktikleri çiçekler mevcut ama dediğim gibi buranın bakımı yapılmadığı için biraz karmaşık duruyor. Ama bu kısımlar yenilendiği zaman gerçekten de güzel olacaktır. Bu cepheden de evi gösterelim size. Komple dış cephemiz sidinglerle kaplanmış bir vaziyette. Zemin kattaki balkon alanımızın da hem üstü kapatılmış hem de çevresi cam balkonla kapatılmış bir vaziyette. Eğer kış aylarında da evi kullanmayı düşünüyorsanız bu gerçekten çok faydalı bir şey. Yani size faydası olmuş oluyor. Yaz aylarında kullanmayacaksınız da zaten bunlar katlanır sistemde açıp bir kenara toplayabilirsiniz. Gerçekten bu masrafların yapılmış olması alıcı için bence iyi bir şey. Çünkü bugün bunları yapmaya kalksak ciddi bir maliyet oluşturuyor bunlar. Bilginiz olsun. Bu kısım ana girişimizin olduğu yer. Burası da yine cam balkonla kaplanmış bir vaziyette.
Yani dışarıyla alakalı hiçbir masrafınız yok arkadaşlar. Çelik kapımıza kadar değişmiş. Burada bir duş alanımız var. Denizden geldiğiniz zaman buradan duşunuzu alıp evin içerisine geçiş yapabilirsiniz. Dilerseniz bu yan tarafımızda hemen lavabo alanı olduğu için burayı büyütenler de var arkadaşlar. Dilerseniz burayı büyütme şansı da size kalmış. Burada bir hol alanımız mevcut. Çelik kapının hemen arkasında günlük kullanım için bir lavabo alanımız var. Bu kısım mutfak alanının olduğu kısım. Ön tarafta salon kısmımız, mutfak alanımız bence yeterli büyüklükte bir ada yapılmış burada da ama tabi buranın bence bana sorarsanız yenilenmesi lazım. Evimizde bir masrafımız burası var, bilginiz olsun. İşte bir de iç cephede alçı boya masraflarımız mevcut. Harici herhangi bir şey yapmanıza gerek yok bana soracak olursanız. Bu mutfak kısmı da burada salonda bir arkadaşlar isterseniz bu adayı kullanabilirsiniz. Yani bu şekilde ada yapabilirsiniz. İsterseniz birleştirebilirsiniz de. Salonumuz kademeli bir basamakla salona iniyoruz. Buradan da yaklaşık bir basamakla öndeki teras alanına çıkışımız mevcut. Buradan da gösterelim komple dış cephe sidingleri, buranın tavan kaplamaları, her şeyi yapılmış. Yani bu zemindeki seramiklerimiz de yenilenmiş vaziyette. Bu cam balkonların yapılması da gerçekten bence bana sorarsanız iyi olmuş derim. Bunlar çünkü hepsi birer maliyet. Evimizin fiyatı 5,5 milyon arkadaşlar, onu başta belirtmeyi unuttuk. Evimizin fiyatı 5 milyon 500 bin lira. Pazarlığımız mevcut. Çok öyle büyük bir pazarlığımız yok ama tabii ki pazarlığımız mevcut. Bilginiz olsun, fiyatımız da fiyat performans açısından eve göre bence mantıklı. Çünkü buralarda artık 6,5-7 milyon paralar konuşuluyor. Daireler 2+1 daireler zaten bugün Akbük şartlarında 4,5-5, 5,5 aralığında siz 5,5 milyona bahçeli bir yer satın alacaksınız. Evimiz güzel kullanılmış, temiz kullanılmış ama dediğim gibi iç kısımlarda yapılması gereken bazı masraflarımız var. Onu da siz kendi keyfinize göre yenileyebilirsiniz. Dubleks çıkışımız bu şekilde. Üst katta 3 adet yatak odamız, 1 adet ortak kullanım banyo WC'miz mevcut. Odamızın bir tanesi arka cepheye, iki tanesi denize bakıyor. Burası birinci odamız arkadaşlar. Burada da dediğim gibi arka cepheye bakan bir tek odamız burası var. Hemen yan tarafında banyo, lavabo alanımız var. Buranın seramikleri komple yenilenmiş. Ama siz iç kısımlarda bir bakım yapacaksanız da bunları değiştirmek de sizin zevkinize kalmış diyebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası hol alanımız. Burada bir diğer yatak odamız var. Çift kişilik yatağımız. Burada da şu kısımda da bir gömme dolabımızın olduğu yer var arkadaşlar. Tabii ki kısmi eşyalı satılık burası ama eşyaları kullanıp kullanmamak tamamıyla size kalmış. Burası da bir diğer yatak odamız. Bu odanın kendine ait balkonu mevcut. Bu balkonu içeriye alanlar oluyor arkadaşlar. Kapatanlar oluyor. Yani odaya dahil edenler oluyor. Orası tamamıyla Size kalmış. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Buradan da güzel bir deniz manzarasına hakimiz. Hava bugün biraz sisli. Güneş karşı tarafta. Denizi çok net göstermeyebiliriz. Drone görüntülerinde de çok net çıkmadı. Ama buradan bu kattan da komple deniz manzarasına hakim bir vaziyetteyiz. Güzel bir konumdayız. Evin konumu çok güzel gerçekten. Yani çok yukarılarda da değil. Bu katta 3 yatak odası, bir adet orta kullanım, banyo, tuvalet mevcut dedik. Bir üst katta da komple açık bir terasımız mevcut. Orada dilerseniz ayrı bir yaşam alanı oluşturabilirsiniz. O tamamıyla yine size kalmış arkadaşlar. Hemen yan komşumuz da yapmış. Oradan emsal de gösterebilirim. Önce ben kendi terasımızı tanıtalım arkadaşlar. Burada bir lavabo alanımız var. Zaten burası banyo aksında olduğu için dilerseniz burayı banyoya çevirebilirsiniz. Güzel geniş bir de teras alanımız mevcut burada. Burayı kapatma şansınız da var. Şöyle yan komşudan gösterecek olursak, buradan örnek vermiş olalım, en azından kopya çekelim biraz. Bu şekilde kapatabilirsiniz arkadaşlar. Duvar örenler var. Dilerseniz o şekilde yapabilirsiniz. Burada ayrı bir ebeveyn banyolu yatak odası ve açık bir de teras bırakabilirsiniz. Buradan da gerçekten Saplı Adayı, Akbük Koyunu, açık denizi net bir şekilde görebiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir konumdayız. Fiyatımız 5 milyon 500 bin lira. Pazarlığımız mevcut. Ekrandaki iletişim numarasından bütün detaylar için bana ulaşabilirsiniz. Alıcısına hayırlı olsun diyorum.